Bir tane Lenovo anakart gelmişti bana. Ben bakmamıştım. Şimdi bu anakart işlemci bozuktur demiş. Bir tane akrabamız işte bunu bana yolluyor işte. Nesi var nesi yok. Bir bakayım dedi. Ya daha önce de gelmişti. İki ay önce gelmişti, bakmamıştım. Şimdi bunun şeyini alalım, ölçüsünü. Ölçüsünü alalım böyle. Kusura bakmayın, masam dağınıktır. Biraz tembelim bu temizlik konusunda. Yani temizlik hastası değilim. Şunu şöyle yapalım. Evet, böyle. Şimdi şunları bir bir bakalım. İlk önce işlemci bobinlerden başlayalım. Hassas noktaya alalım. 4.4 ohm, 4 ohm var. Yani bu işlemci için normal bir şey değil. Ki bu <clears throat> şimdi sonradan bakarız. Aynen işlemci gidiyor. Aynen tasayna ha. Şuraya bakalım. Şu bobine bakalım. Ya bu kısa devre değil. 9 ohm. Şimdi neler kaldı? Şunlara bir bakalım.
14 ohm ya 13 ohm. Bu ekran kartı bobinidir. İnce ayarına bakalım. Aynı dediğim gibi 13.5. 13.5 değeri de bu ekran kart bobinidir. Tekrar şey alalım. No, değeri normaldir. Ekran kartı çalışıyor, sağlam demektir. Aynen bu da ekran kartı bobinidir. O da 13 değerlerde çıkıyor. Onboard chipset şeyine bakalım. O 9 ohmlarda görüyor. Chipset'in daha yüksek olması lazım. 38 ila 40 ila 56 50 değerlerde chipset'in, yani onboard ohmajı böyle olması lazım. Daha önce de söyledim. Mesela kasalarda, laptop, anakartlarda <clears throat> hepsi aynı. <clears throat> Gelelim şuraya gelelim. Ya zaten az kaldı. Şimdi tam emin olabilmem için şunları test alalım. Şu bobinden başlayalım. Şu bobinde. Şu RAM bobinidir. Şu bobin. Evet. Tam kaçağı bulduk. Şimdi ikincisini deneyelim. Yani %100 atlamamanız lazım. Tam emin olabilmeniz için. Şimdi şunu şuraya gelelim, yok. Şunu. Şimdi en çok kısa devre ohmajı, en çok ohmu az parçayı kaldırıp ısı vermemiz lazım. Şimdi hassas noktaya getirelim. Ohma getirelim. Evet. Ohma getirdik ve şunun ikisini ölçelim. Şundan başlayalım. 22 22. Üzerinde tutacaksınız bak böyle. 19. Yani 1.9'dur. 1.9 ohm. İkincisine bakalım. İkinci bobine. 13 11. Evet. Bobinin diğer tarafına bakalım.
Aynı değerlerde. İkinci bobine bakalım. 2 nokta 2. Evet, burası. Şu bobini kaldıracağız. Evet. En azı şu bobin çıkartıyor. Peki şu bobin nereye bağlıdır? Şu bobin şuralara bağlıdır. Bakalım. Ya buna bizimki demiş ki işlemcisi bozuktur demiş. Ya şimdi biz bakalım neresi çıkacakmış. Evet. Şurası kaçakta. 9.9. Şu bacak, yani şu şuyla ve şu bobin birbirine bağlıdır. Muhtemelen orasına bakalım böyle. Şunu kaldıralım. Şuna bakalım, evet. Tam işlemcinin dibine gidiyor. Neyse, bunu şey yaptıktan sonra o parçayı kaldıracağız ve ondan sonra ısı vereceğiz. Power supply vereceğiz. Bakalım neresi ısınacak. Part 2'de görüşürüz.